Bir içerik üreticisinden diğer içerik üreticisine sesleniyorum. Hiç içerik üretirken kendini hapsolmuş gibi hissettin mi? Daha fazla içerik yapamayacakmış, sosyal medyanın hızına ayak uyduramayacakmışsın gibi geldi mi? Başlayacağım nişine ya. Artık bunu yapmak istemiyorum galiba diye düşündün mü? Bir yerden başladın, bir şeyler tuttu, sen de oradan devam etmek istedin. Ya da gerçekten bir nişe oynadın, fena da gitmedi. Yıllardır da o nişten yürüyorsun ama artık baydın. Ya da genel olarak içerik üretmenin iş yükünün altında ezildin. Hiç dinlenmeden koştuğun bir maratonmuş gibi hissettirmeye başladı ve ne yapacağını bilemedin. Bunlar çok yaygın içerik üreticisi dertleri. Artık bununla ilgili içerik yapabilecek de bir noktadayız bence. Çünkü artık çok fazla içerik üreticisi var ya da içerik üreticisi olmak isteyen insan var. O yüzden de ben de bu konuyla ilgili deneyimlerimi paylaşıyorum. Beni ilk defa görüyorsanız ben Zeynep. Yaklaşık on senedir sosyal medya ve dijital pazarlama alanında çalışıyorum. Aynı zamanda da altı senedir içerik üretiyorum. İçerik üreticileri olarak ya da içerik üreticisi adayları olarak kafamızda bir sürü norm var. İşte şu ışığı kurmadan çekmeyeyim. Ay kamerasız olmaz, ben en iyisi gideyim bir kamera alayım. Ekipmanım yok. Bu içerik serisini daha önce şurada çekmiştim. Yine aynı arka planda olması lazım. Ben tekrardan oradan çekeyim. Tekrar oraya oturayım, kurayım vesaire vesaire. Halbuki insanlar bunu bizim overthinklediğimiz kadar asla umursamıyor. İnsanlardan kastım bizi izleyen insanlardan bahsediyorum tabii ki. Önemli olan içeriğin kendisi. İçeriğin içeriği yani. Aktarmaya çalıştığımız şeyin ne kadar karşı tarafa geçtiği. Kimse sizin arkadaki ışığınızı bilmem nenizi çok da umursamıyor aslında. Ha bir değişiklik yaparsanız aa çok güzel olmuş derler tabii ki ama onun haricinde bizim düşündüğümüz, overthinklediğimiz kadar ışıktır, ekipmandır, mikrofondur. Bunlar o kadar da önem teşkil etmiyor. Bazen fark etmişsinizdir yani yirmi saniye uğraştığınız bir içerik milyonlarca izlenirken bu kesin tutacak dediğiniz bir şey asla izlenmemiş olabilir ya da bazen saatlerce uğraştığınız bir içerik çok az izlenme almıştır. Benim YouTube'daki saç yakma videom aynen böyle oldu mesela. O videonun altına saçını yakmak için video çekmiş falan diyen de oldu bu arada. Tabii ki öyle bir şey olmadı. O kadar da manyak değilim yani. Evde tek başıma beş saat sürecek bir saç açma maratonuna girecektim. Ve dedim ki sıkılırım herhalde ya. Hani hazırda yeni YouTube kanalı açmışım. O zaman daha YouTube kanalım tazecik bir bebekti. Daha beş tane video koymuştum sadece YouTube kanalıma. Dedim ki sıkılırım. Hazırda YouTube'a başladım. Biraz bana da hani pratik olur kamera karşısında konuşmaya falan diye. Kamerayı önüme koydum ve saçımı açmaya başladım. Ya da yakmaya başladım mı <laughs> demem lazım bilmiyorum. E, lütfen o videoyu izleyin. Gerçekten bir başyapıt. <laughs> Dedim yani sohbet ederim kamera karşısında. Bir yandan da işte hani bu işi hallederim. Sonra video patladı. Neden? Bunu çok düşündüm bu arada. Birinci sebep saçımı yaktım. Yani saçım elimde kalıyor. Bu inanılmaz bir hook. <laughs> Yani öyle söyleyeyim. Videonun başına da saçımı yaktım o anı koyduğum için o görüntüyü gören insan o videoyu sonuna kadar izler. Yani bu kızın başına ne geldi diye izler. Bu zaten birinci sebep. Videoda inanılmaz doğalım. Birinin oturup ağlayacağı bir olay karşısında saçlarımı sadece çekiştirip elime alıp çöpe açıp içine atarak bir sonraki işleme devam ediyorum. Yani bir istikrar, bir azim var orada ve garip bir element var orada. Yani bu kız normalde Üzüleceği yerde bu sürece devam ediyor. Bu da bence insanları çok tuttu. Çekimim hiç güzel değil. Hiç uğraşamadım çünkü. Bir de ışık koydum bu arada ama ışığa rağmen yani bir yandan ellerim oryalli falan olduğu için öyle kamerayı koydum geçtim. Arkaya Sims müziği koymuştum mesela. Bence aşırı yüksek. Bazen rahatsız edecek derecede. Yani benim ideal çekim ekipmanım ya da çekim ortamım kesinlikle değil ya da ortaya çıkan ürün de öyle değil mesela. Ama bir nokta üç milyon izlendi. Benim bugüne kadar YouTube'da çektiğim açık ara en çok izlenen video bu. Yani o videoyu birçok açıdan eleştirebilirim aslında içerik üreticisi gözüyle baktığımda. Ama birçok insan beni o videoyla tanıdı ve ne o videonun sesinin, ne ışığının ne de arkadaki müziğin fazla olmasının bir önemi olmadı. Çünkü ben gerçektim. İçeriğim de gerçekti ve tabii ki saçımı yakmıştım. Yani diğer içeriklerim fake diye demiyorum tabii ki.
Ben fakir değilim.
Aynı şekilde bir tane de reel örneği vereceğim. Hollanda'ya yeni taşındığımız zamanlarda Marla ile çektiğim bir tane video var. Elime telefon alıp kamerayı açtım. Şu yatakta Marla yatıyordu. Şuraya şöyle yüzüstü yattım. Kamerayı açtım ve Marla ile konuşmaya başladım. Hiçbir hazırlığım yoktu. İçerik çekmeyi bile planlamıyordum. Marla ile böyle şakalaşmaya, işte ulan sen de iyi geldin buraya, işte rahatsın, Avrupa pasaportunu aldın. Türkiye'de sana yasaklı ırk diyorlardı. Yolunu değiştiriyordu millet, bak ne oldu şimdi burada tatlı tatlı insanlarla takılıyorsun. Ve Marla'yı da konuşturdum bir yandan, o da sanki cevap veriyormuş gibi. Bir kurgu yaptım. Bir küsür milyon izlendi sadece Instagram'da. Milyonlarca izlendi YouTube Shorts'ta, TikTok'ta da aynı şekilde. Ne yaptım? Hiç oturdum bir şey mi kurdum? Bir metin mi yazdım? Hayır. Anlık köpeğimle olan bir şey paylaştım. Yani bu örneklerle aslında şunu söylemeye çalışıyorum. Bir videonun her zamanda aşırı yapılandırılması, işte bir akışın oturtulması, stüdyonun kurulması gibi şeylere ihtiyacı yok. Spontane olabilirsin. Birdenbire aklına gelen, iyi olabileceğini düşündüğün bir şey çekebilirsin. İyi olacağını düşünmediğin bir şeyi bile, aa ben bunu çekeyim ya, paylaşayım bile diyebilirsin. Yani biraz daha spontane olmamız gerekiyor bu konuda bence. Bunu kendime de söylüyorum bu arada. Neyin tutup neyin tutmayacağını bazen ben bile tahmin edemiyorum. Yani sosyal medya böyle bir şey çünkü. Sosyal medyacı olsanız dahi bazen tutacak dediğiniz şey tutmuyor, tutmaz dediğiniz şey tutuyor. Ya tabii bazen deneyimlerle insan tahmin edebiliyor. Mesela Sirkeci'de bir tane doldurma parfümcü, bir esansçıya gitmiştim. O video altı milyon falan izlendi. Onu böyle gidip hani çekerken dedim ki bu video izlenecek. Biliyorum insanlar parfüm alacak çünkü parası yok. İyi de bir esansçı. Çok da birebir kokuyor. Bayağı da memnun kaldım. Dedim paylaşayım ben burayı. Sonra benim ağzıma sıçtılar bu arada. <laughs> Yıllardır biz oraya gidiyorduk, patlattın orayı, zam yaptılar senin yüzünden falan diye kötü yorumlar da aldım. Almadım değil. Böyle her videonun ulvi bir amacı, muhteşem bir noktaya gelmesine, yani bu zihnimizde arkada çalışan o mükemmeliyetçiliğe gerek yok. Onu anlatmak istiyorum aslında. Stratejiyle içgüdü arasında bir denge kurmak aslında çok daha sağlıklı bir yöntem bence içerik üretirken. İyi hissettiğin şey çoğu zaman doğru şey olabiliyor çünkü. O yüzden de sezgilerime güvenirim ve genelde doğru çıkarlar bu arada. Bir de tabii şunu konuşmak lazım. İçerik üretmeye başladınız. Belli bir nişin peşinden gittiniz, gittiniz, gittiniz. Her şey çok güzel. İnsanlar sizi bunun için takip etti ve siz bir süre sonra bundan uzaklaştınız. Ben bunu sosyal medyadan tanıdığım birinde gördüm mesela. Kendisi tüp mideyle alakalı içerikler yapıyordu ve işte çok zayıflamıştı.
Felaket iyi spor yapıyor. Vücudu çok iyi bir noktaya gelmiş ve öğünlerini, işte spor rutinlerini falan paylaşıyordu. Sonra bir süre sessiz kaldı. Çok da ortalıkta yoktu ve sonra bir açıklama yaptı. Hani artık buradan devam etmek istemiyorum. Çok spesifik bir yerde bir hesap, yani ismiyle olsun, bütün içerikleriyle olsun. İsminde bile tüp geçiyor, hani öyle düşünün. Hani artık bu içerikleri yapmak istemiyor gibiyim. Hani biraz buradan uzaklaşacağım gibi bir açıklama yaptı mesela. Hani o kadar anlaşılabilir ki. İnsanları sürekli motive ediyorsun, spora gidiyorsun, dengeli besleniyorsun, bunları paylaşıyorsun. Ama günün sonunda sen her Allah'ın günü o kadar motive de olamayabilirsin. Ya da bir dönem gelir, başına bir şey gelir, canın sıkılır. O dönem belki binge eating disorder'ın vardır, tetiklenir ve sen içten içe o sosyal medya hesabında yarattığın neredeyse mükemmel, sürekli zayıflayan, sürekli iyi beslenen insan algısını veremeyeceğin için endişelenebilirsin. Ya da o süre sessiz kalır, onları çok paylaşmazsın, kendini yetersiz ve kötü hissedebilirsin. Ama yani günün sonunda hepimiz insanız, hepimizin iniş çıkışları var, hepimiz her zaman sağlıklı beslenmeye ya da spora, bu örnekten gittiğimiz için bunu söylüyorum, bu kadar da bel bağlayarak yaşamayabiliriz. Bir dönemde yapamayız yani bir şeyleri. İnsan özellikle böyle nişlerde de bence kendine istemeden çok fazla yük bindirebiliyor. Çok da güzel bir şekilde bu arada o arkadaşım kendini açıkladı ve bu içeriklerden biraz olsun uzaklaştı. Ama insanlar onu bırakmadı. Toplasanız birkaç bin takipçi kaybetmiştir. Neden bırakmadı? Çünkü aslında insanlar onu olduğu insanla da sevdi ve kabul etti. İşte bu yüzden içeriklerde her zaman bir nişe odaklanırken o nişin faydası yerine biraz özel hayatınızdan da bir şeyler paylaşarak insanlarla etkileşime geçmeniz lazım. O insan hiçbir şekilde kendinden bir şey paylaşmasa, tak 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 tabakları koysa, böyle faceless bir hesap gibi bir hesap olsa, o nişle alakalı içerik üretmeyi bıraksaydı çok daha fazla insan onu takipten çıkardı. Tükenmek çok anlaşılabilir ve normal. Bir nişten farklı nişe geçmek ya da daha lifestyle bir yere geçmek de bence içerik üretiminde artık çok normal diye konuşabileceğimiz bir şey. Yaratıcılık değişimle beslenir. Bunu hiç unutmayın. Bir konuda tükenmek belki de başka bir kapıya açılmamız gerektiğini, başka bir kapıya yönelmemiz gerektiğini bize gösterebilir. Takipçilerinizle, topluluğunuzla aranızdaki bağı her zaman güçlü tutarsanız, araba incelemesi bile yapsanız onlar sizi bir şekilde takip ederler. Çünkü sizi siz olduğunuz için takip ediyor olurlar aslında. İşte burada da komünite oluşturmanın önemi aslında devreye giriyor. Şimdi ben bundan dört sene önce burada AliExpress'ten aldığım ürünleri inceliyordum. Bambaşka şeyler yapıyordum. Şimdi burada freelancerlık, içerik üretimi üstüne konuşuyorum. Biraz daha ciddileştim, e, büyüdüm. E, ben değiştim yani. Yıllarca bu işi yapmak da ve bunu yirmilerde yapmaya başlamak da ister istemez değişimlerinizi de doğuruyor tabii ki. Yani ben yirmi dört yaşında başladım YouTube'a. Şimdi otuz bir yaşına geldim. Öyle baktığınız zaman yani arada neler oldu? Benim hayatımda neler değişti? E ben de değiştim tabii ki. Değiştim, geliştim. Tabii ben şimdi bunları güzel güzel anlatıyorum ama bir de ne var? İçerik üreticisinin olmazsa olmazı izlenme kaygısı. Hepimizin içinde küçük bir ses var. Ya izlenmezse, ya beklediğimden daha az izlenir, daha az etkileşim alırsa. Çalıştığınız, bildiğiniz içeriklerden uzaklaşmak bu noktada daha da zor olacaktır tabii bu yüzden. Yine de algoritmanın canınızı sıkmasına izin vermemeniz gerekiyor. Çünkü algoritmayı da şöyle düşünün. Siz yeniden bir şey yapmaya başladığınızda Belki daha önce tutan içeriklerden uzaklaşıp başka bir şeyler yapmaya başladığınızda algoritmalar da sizi bir yere oturtmaya çalışıyor. Sizi tekrardan tanımaya çalışıyor ve algılamaya çalışıyor aslında. O yüzden biraz zaman tanımak gerekiyor. üç tane video koydum, ah be olmadı, ben eski içeriklere geri dönüyorum dememeniz lazım. Biraz sabretmek gerekiyor. Kendi değerinizi, sosyal medyadaki gücünüzü de üç beş tane içeriğin etkileşiminden, izlenmesinden de ölçmemeniz gerektiğini düşünüyorum aynı zamanda. İsteyerek yapılan bir video zoraki yapacağınız on videodan bence çok çok daha kıymetli ve çok daha fazla insanla bağ kurmanızı sağlar. Algoritma geçici, biz kalıcıyız. Bunu unutmamak gerekiyor. Algoritmalar değişir. altı sene önce YouTube'a başladığımda algoritmalar <laughs> bambaşkaydı. Şu an bambaşka. Aynı şekilde diğer platformlar için de geçerli bu. O yüzden de içerik üretimi sadece sayı değil, bir iz bırakma meselesi aynı zamanda. Ben bir şeyi istemeyerek yapmakla gerçekten severek ve ondan keyif alarak yapmanın karşı tarafa geçtiğine inanıyorum. Çünkü hepimiz artık içerik tüketme gurusu olduk. Yani herkes artık o kadar çok içerik üretiyor ki hepimiz birer sosyal medya uzmanı noktasına geldik. Artık içerik tüketim profesyoneli falanız yani, böyle bir title yok ama şu an ben uydurdum. O yüzden içerik üretmeyi ne tamamen kendimiz için ne de tamamen karşı taraf için yapmamız lazım. Bence bunun dengesini kurmak çok kıymetli. Çünkü bunun dengesini kurabilirsek ne nişimizi istemeden sürdürmeye bu kadar odaklanırız, ne içerik üretim maratonunda bu kadar yorulmuş hissederiz. Çünkü günün sonunda insanların gerçekten görmek istediği şey sensin, benim. Bizim aktarabileceğimiz o gerçeklik. Benim bu konudaki düşüncelerim bu kadardı. İçerik üreticisi olarak sizin bu konudaki düşünceleriniz neler? Sizin yöntemleriniz var mı? Sizin deneyimleriniz var mı bu anlattığım konularla alakalı? Yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. İçerik üretimiyle ilgili daha fazla içerik görmek isterseniz buraya bırakacağım videoları izleyebilirsiniz. Aynı zamanda da bana şuradan abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. yüz bin olmama çok az kaldı. Artık şu plaketi almak istiyorum. Sizleri çok öpüyorum. Başka bir videoda umuyorum görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.